Duymadım, görmedim, bilmiyorum. Ya Rab, sen sonsuz kudret sahibi, yoktan var eden, mahlukatın yaratıcısı. Senden başka yaratıcı yok.
İki kulak, bir ağızla milyarlarca şekil veren sen. Maddenin içine atomları sığdıran sen. Ölü hücrelerden enerji üreten sen. Otlara bile şifa emri veren sen.
Kalbimi kanla besleyip zikrettiren sen. Gözüme nur verip gördüren sen. Beynime ilim verip bildiren sen. Küçük bir parmağın ucuna şifre koyan sen.
Vücudumu damarla kuşatan, besleyen sen. Ben pis bir sudan yaratıp, evet evet beni bir pis sudan yaratıp güzel şekil veren sen. Yürürken attığım adımın mimarı sen, konuşurken söylediğim sözlerin sahibi sen.
Dağlara, dünyaya denge yapan sen. Irmakları damar damar döşeyen sen. Tohumları gramdan tonlara çeviren sen. Dünyayı yeşile, maviye, beyaza boyayan sen.
Mahlukata çoğalma emrini veren sen. Tavuğa yumurta ilham eden sen. Arıya balı öğreten sen. Kuşa uçmayı bildiren sen.
Kutuplarda buzları serin yapan sen. Afrika'da güneşi sıcak yapan sen. Dünyanın merkezine evini imar ettiren sen. Onu görmek ve öpmek için mücadele ettiren de sen.
Geceyi gündüze, gündüzü geceye çeviren sen. Yazları kışa, kışları yaza çeviren sen. Dünyayı güneşin etrafında döndüren sen. Yıldızları gökyüzüne süsleyen sen.
Bir Habib gönderen ve onu tüm mahlukata sevdiren sen. Ateşiyle, özlemiyle yanıp yanıp kavurtan sen. Ayetlerini bize öğrettiren sen. Sözlerini bize dinlettiren sen.
Bizim harcayıp bitiremediklerimizi yeniden var eden sen. Bize rahmet ve merhamet eden sen. Bize yaşamak için ilim veren sen. Bize bizden daha yakın olan sen.
Gökteki yıldızları, ayı, güneşi, gezegenleri yaratan sen. Bilmediğimiz, görmediğimiz alemlerin Rabbi sen. Devamlı, düzenli, şaşmayan takvimlerin sahibi sen. Külli iradenin sonsuz sahibi sen.
Sanatkarların ilham kaynağı sen. İlimlerin, bilimlerin menbaı sen. Beni yaradan, onu yaradan, bizi yaradan, tüm mahlukatı yaratan sen.
Ben, evet evet ben, aciz, çaresiz, günahkar bir kulum. Sana geldim. Senden başka kapım yok. Senden başka derdime derman yok. Senden başka sığınacağım sığınağım yok.
Yok.